Bugün T.R.R Pure 10 ROM'unu yükleyeceğiz. Başta Wipe'a girip buradan format atalım. Yes yazalım. Format attıktan sonra geri çıkalım. Pardon, şuradan Dalvik, System, Data, Internal Storage, Cache'yi silelim. Sildikten sonra geri çıkalım. Install kısmına girelim. Buradan USB OTG'yi seçelim. Sonra ROM'umuzu buradan yükleyelim. Şimdi bu ROM'u daha denemedim. Tabii ki deneyeceğim. Denedikten sonra nasıl olduğuyla alakalı video da çekeceğim. Eğer bana sorularınız olursa Instagram adresim videonun altında. Oradan gelip herhangi istediğiniz soruyu sorabilirsiniz. Her türlü yardımcı olacağım. Şimdilik bu yüklensin. Geleyim ben. Evet arkadaşlar, şu an ROM yüklendi. Şimdi buradan reboot system diyelim. Do not install dedikten sonra açılmasını bekleyelim. Açılma işlemi biraz uzun sürebilir, korkmayın. Bu açılsın. Ben de geleyim o zaman. Evet arkadaşlar, yüklendi. Şimdi buradan Türkçeyi bulalım. Böyle etraf karanlık çıkıyor ama güzel oluyor, görünüyor en azından. Şimdi ileri diyelim. Bu ikisini kabul edelim sadece, diğerlerini etmeyelim. Diğerleri önemli değil.
Bunu şimdilik atla. Buradan atlayalım. İleri diyelim. Konumu gönder. Taramaya izin ver. Şunu kapatalım. Kullanım teşhis verilerini göndermesini istemiyorum. Kabul et dedikten sonra şimdi değil diyelim. Geçelim. Evet arkadaşlar, ROM açıldı şu an. Şuradan biraz ışığını kısalım. Mobil veriyi kapatalım. Wi-Fi'yi de kapatalım. Konumu da. Evet. Şu an gördüğünüz gibi ROM'da bunlar var. Şu faydasını vereyim. Normalde görünmüyor ama. Evet arkadaşlar, yani ayarları göstereyim. Klasik 9.0. Bakalım, gece modu var burada. Daha güzel oldu böyle. Ultra veri tasarrufu, güvenli klasör. Yani tuş sırasına girdikten sonra ekran kaydedici, şu Spectrum Things var. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Bir bakalım şimdi. Bitti diyelim. Şimdi burada gördüğünüz gibi root istiyor. Şimdi bu ROM'da direkt root geliyor mu bilmiyorum ama ben başta root atmayı unutmuşum. Şimdi buradan beraber root da atalım. TWRP'den. Ben root dosyalarını falan da videonun altında vereceğim zaten. Oradan atarsınız.
Hemen TWRP'ye girip geliyorum. Evet arkadaşlar, girdim şu an. Root'u şimdi atalım. Magisk'e girelim. Yüklensin, geleceğim. Evet arkadaşlar, buradan reboot system deyip do not install diyelim. Şimdi acaba format atmamı isteyecek mi? O da var. Normalde başta atmamız gerekiyordu ama zaten direkt yeni yüklediğim için ROM'u bence istemeyecek ama bakalım, siz böyle yapmayın, direkt atın. Şimdi ROM'da direkt hani root içinde geliyor mu onu da bilmiyorum. Evet arkadaşlar, yani az önce kesmek zorunda kaldım. Şimdi ROM'u yükledik ama burada ROM yok, görükmüyor. Şimdi bunu bilmeyen arkadaşlar için göstereceğim nasıl yapıldığını. Az önce dediğim gibi kesmek zorunda kaldım. Şimdi buradan Chrome'a giriyoruz. Buradan Magisk Manager indir diyoruz. İlk baştaki değil, ikinci sıradakine tıklıyoruz. İnelim. İniyoruz aşağıya. Gördüğünüz gibi Download Magisk Manager. Buna tıklayacağız. Tıkladıktan sonra bekleyelim. Gördüğünüz gibi indir. Ben az önce indirdiğim için tekrar indirmeme gerek yok. Buradan dosyalara girelim. APK'ya Download kısmında Magisk Manager'a girelim. Ayarlar. Yükleyelim.
Evet, şimdi aç diyoruz. Buradan tamam diyelim. Burada Magisk yüklü değil diyor. Biz de yükle diyeceğiz. Yükle diyelim. Doğrudan kurulum önerilene tıklıyoruz. Şu an indiriyor. Bakın kuruyor şimdi. Ama başta yaptığımız gibi Magisk'i USB'den yüklemeniz lazım. Yoksa bu yine olmaz. Yani USB'den yükleyeceksiniz. Magisk Manager'ı indireceksiniz. Buradan yükleyeceksiniz tekrar. Aynı böyle kapanıp açılacak. Sonra root atılmış olacak. Yoksa yani başka türlü atılmıyor. Açılsın geleyim. Evet arkadaşlar, açıldı. Magisk'e girelim. Evet, Magisk güncel gördüğünüz gibi. Şimdi şuradan Spectrum'a girelim. Root izni istiyor, verelim. Gördüğünüz gibi oldu. Süper. Siz de aynı bu şekilde yaparak root'u atabilirsiniz.